Siz Kars'a gönül vermiş bir milletvekili olarak Kars'ın Türkiye ve bölge açısından önemi nedir?
Efendim, Kars'a gönül vermişliğimi bir cümleyle söyleyeyim. Üniversitede arkadaşlar hep Karslı diye ifade ederlerdi. Çünkü Karslılığımı, Kars'a olan düşkünlüğümü ve Karslılara olan düşkünlüğümü herkes biliyor. Arkadaş çevremde genelde hala bu yaşta bile Karslı der. Ee, Kars'ın önemi şu. Aslında Türkiye'nin önemiyle birlikte Kars'ı değerlendirmek lazım. Biz hep diyoruz ki Türkiye coğrafyası, Anadolu Yarımadası coğrafi anlamda Avrupa ile Asya arasında, Orta Doğu ile Kafkaslar arasında bir köprü konumunda. Ama bu köprünün bir ucu Kars. İşte Kars, siz de programın girişinde söylediniz, eğer Kafkaslardan Orta Doğu'ya doğru bir akım, ticari veya başka bir şekilde bir hareket olacaksa, Orta Asya'dan Türkiye üzerinden Avrupa'ya bir hareket olacaksa, Kars gerçekten bunların hepsinin düğüm noktası, merkezi. Dolayısıyla geçmişte sınırı bekleyen il diye hep anılmışız. Rahmet diliyoruz. Bir buçuk milyon şehit vermişiz bu coğrafyada sınırı bekleyen il olmamız nedeniyle. Ama günümüzde artık dünya eğer globalleştiyse, küresel ekonomiden ve küresel ekonomi nedeniyle sınırların kalktığını varsayıyorsak, coğrafi sınırlar her ne kadar varsa da artık bilgisayar ortamıyla, teknolojiyle sınırlar adeta yok gibi. Hal böyle olunca da o zaman sınırı bekleyen il olmaktan çıkıp sınır konumundan yararlanan il olmak durumunda Kars. İşte ben Kars'ı böyle okuyorum. Kars, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, Orta Asya'da, Anadolu üzerinden Avrupa'da merkezi kilit konumundadır. Bu konumundan yararlanabilecek bir şehirdir. Dolayısıyla Kars sınırı bekleyen değil, sınır konumundan yararlanan şehir olmak durumundadır. Kars'ı ben böyle algılıyorum ve böyle anıyorum.